Ey alemlerin Rabbi ve hesap gününün tek hakimi Rabbimiz! Hesap gününde bizi, anne babamızı ve sevdiklerimizi, sevenlerimizi de bağışla. Hesabımızı kolaylaştır. Sevinçten yüzü gülenlerden eyle. Salih amellerimizi çoğaltmamız ve huzuruna mümin olarak gelebilmemiz için bize yardım et Allah'ım. Tüm dualarımızı ve yakarışlarımızı işiten ve dinleyen yalnız sensin. Senin rızan için yaptığımız işleri ve ibadetleri kabul et. Sen her şeyi bildiğin gibi bizim halimizi, gönlümüzden geçenleri ve yaptıklarımızı en iyi şekilde biliyorsun. Sözlerimizde ve davranışlarımızda senin rızanı gözetmeyi nasip et. Ey Rabbimiz! Bizi ve ailemizi, evlatlarımızı ve sevdiklerimizi her tür hayasızlıktan, çirkin eğilimlerden ve günahlardan koru. Temiz ve Müslümanca yaşamayı ve öylece dünyadan ayrılmayı nasip et. Bizi Kur'an ve sünnetin aydınlattığı yola eriştir ve ayaklarımızı sabit kıl. Kalbimizi ve aklımızı hakikate aç. Gerçekleri görüp anlayacak basiret ver. Senin varlığına ve birliğine dair şüphesiz bir imana ulaştıracak işaretleri görmeyi, anlamayı ve kavramayı nasip et. Bizi Kur'an ayetlerini duyduğumuzda kalbi ürperen, onlara gönülden teslim olan kullarından eyle. Bedenimizi temizlememiz için abdesti, ruhumuzu temizlememiz için de namazı emredip öğrettiğin için sana hamdolsun. Abdest ile bedenimizdeki kirleri, namaz ile de kalbimiz ve ruhumuzdaki kirleri gider. Tekbir ile büyüklüğünü gönlümüzde pekiştir. Kıyam ile bizi huzuruna al. Sabır ve metanetimizi arttır. Kıraat ile dilimizi zikrine alıştır. Rükû ile kibrimizi kır. Başlarımızı emir ve yasaklarına eğdir. Secde ile bizi kendine yaklaştır ve bizi kulun olarak kabul et Allah'ım. Ey rahmetiyle alemleri kuşatan Rahman ve Rahim Rabbimiz! Sonsuz rahmetinle aklımıza, kalbimize, ruhumuza ve duygularımıza, davranışlarımıza hidayet ver. Elimizi, dilimizi, gözümüzü, kulağımızı ve verdiğin tüm imkanları doğru yolda ve rızana uygun şekilde kullanmayı nasip et. Hayırlar senin elindedir ve sen her şeye gücü yetensin. Senden her şeyin hayırlısını istiyoruz.
Bize ihsan edeceğin her iyiliğe ihtiyacımız var. Dünyada ve ahirette güzellikler ver. Dinimiz, dünyamız, ailemiz, malımız konusunda senden esenlik diliyoruz Allah'ım. Amin.